Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün e, fiyat söyleyeceğiz. Bu bunu her gün e, ay evet her gün üç silahın fiyatını söyleyeceğiz.
Üç kere her gün üç nerf'ü.
üç üç nerf'ün fiyatını söyleyeceğiz. E, şimdi biz bu üçünü seçtik. Barrage
Spider Plus
ve Light seçtik.
iki çarpı dört.
Abi onu söylemem gerek yok. Evet. Şimdi e, şu an e, biz bir eski eski mesela bize burada zaten sadece yani çok eski olan Light var.
Bir de şey var, bar.
Baraj, ama Light Barrage'den daha eski değil mi?
Evet, daha eski ama Baragi de eski. En yenileri aralarında şu
<laughs> Şey sıfatı.
Spider Plus.
Arkadaşlar şimdi ilk Barrage'ninki. Barrage arkadaşlar şu anki fiyatı yetmiş beş lira.
Arkadaşlar Spider Plus şu anki fiyatı yetmiş, yetmiş lira.
Ee, bu da Light ee, aldığımız zamanın e, aynen aldığımız zaman yetmiş liraydı.
Aldığımızda yetmiş liraydı.
Şu an elli lira, elli lira, elli elli beş lira.
Şimdi elli beş lira. Şunu sıkalım mı?
Öyle sıkalım. Mermi yok içinde. Bana mı sıkacak?
Evet arkadaşlar, şimdi sıkacağım.
Abi aa, of çok fena acıtıyor.
<laughs>
Evet. İşte böyle. Ee, öbür gün de eminim. Ee, bir bir tane Dartek
Dartek, Fire Strike,
Fire Strike'ın tanıtımını da yapacağız.
Demolition da yapabiliriz arkadaşlar.
Dartek'in. Evet. Ve bir de şey ee, neydi abi? Flash. Flash neydi?
Flashbot.
Ha işte. O.
Flashbot'umuzu da göstereceğiz. O da bir su bandırıcısı. İlk şeyimizde yapmıştık onu.
Aynen.
İlk dosyamızdan, ilk dosyamızda Megamandos gösterdik.
<laughs> İki şey videoyu.
İkincide Flashbot gösterdik. Üçüncüde Spider Plus gösterdik. Dördüncüde Super Soccer Braga gösterdik.
Baraj.
Sonra şey Right iki çarpı dört gösterdik.
Right iki çarpı dört.
Şimdi de
E, ondan sonra eminim bir Fire Strike.
Fire Strike, sonra
Demolition.
Demolition gösterebiliriz. Ya da Fire Strike'ın en eski serisi var.
Turuncu olanlar mı?
Turuncu olan. Onu gösterebiliriz.
Abi o elit bile değil.
Elit değil, bayağı bir eski arkadaşlar o.
Onun şu anki fiyatı şu satılmıyor evet.
on beş yirmi lira.
Satılmıyor diye biliyorum ben.
kırk lira falan o.
Önceden kaç paraydı?
elli. elli değil de otuz dokuz.
elli. İyi. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bu videoyu beğenmeyi, bize abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Yorumlarınızı da bekliyoruz.